Gerekiyor. Şimdi bizde zekat deyince herkes zannediyor ki benim şu gram altınım var, şu gram bilmem neyim var, şu kadar bilmem. Onlar hepsi o çağ ve o şartlarda belirlenen nisaplar. Nisap her gün değişir, her sene değişir, her kurban bayramında değişir nisap, her Ramazan'da değişir. Yani nisabı mesela diyelim ki şimdi bir şeyin %2,5'u oranlar vardır Kur'an'da. %10'u, %20'si. Yani sen şimdi 90 gram altın var, zenginsin. Sen şimdi 90 gram altın, 100 gram altının var. Git Kuveyt'te zengin misin?
Yo, Türkiye'de de zengin.
Kuveyt başka.
Hayır, Türkiye'de de zengin değilsin zaten.
Hayır, Kuveyt başka. Mesela öyle bir yer olur ki şeyde zenginsindir. Ne diyorlar ona? Çin'in bir mahallesinde 100 gram altın çok şeydir, zenginsindir. Onun için ümmet diyoruz ya hani imamlar, yani bizde bucak veya cuma birimi dediğimiz birim, her birimin nisabı ayrıdır. Bu çok önemli. Yerinden yönetim esası var. Ve o oranın zenginleri, Hazreti Peygamber diyor ki yarısından alınız, yarısına veriniz. Demek ki bir toplulukta yarısı zengin, yarısı fakir. Sistem bu. Yani mesela öyle bir topluluk olur ki 1 milyonu olan insan fakir duruma düşebilir. Öyle bir topluluk olur ki 10 bin lirası olan zengin olabilir. Yani bunlar hepsi yerellikle alakalı şeyler.
Ya nispi bir şey.
Ha?
Nispi bir şey.
Nispi bir şey. Yani bunun nispi olduğunu da hiç kimse söylemiyor. 90 gram altının varsa şunu vereceğim, bilmem varsa bunu vereceğim.
Söylemiyor.
Mesela sadakayı fıtır olsun, şu olsun, bu olsun. Mesela bir insanın bir günlük veya bir aylık ihtiyacı nedir? Ona göre hesaplanacak. İngiltere'de farklı, burada farklı, her yerde farklı. Bu yerellik mefhumu. Şimdi bu kitabı inşallah bitirelim. Mahalle diyor bizim imam. Ben ona bucak diyorum. Orada daha henüz kesişen noktalarımız var.
O büyük şehirle uğraşıyor onun için.
Ha, hayır, bu şimdi günümüzdeki kelimeleri zaten yani kesiştiğimiz alan var, ayrıştığımız alan var ama onları biz bir şey yapacağız.
Mahalleye dön, köyler mahalle oldu hocam. Köyler mahalle oldu biliyorsunuz.
Görüş farklılıkları önemli değil. Yani o öyle söyler, biz böyle söyleriz ama mühim olan bu küçük birimler ve yerel birimleri doğru kurmak ve oralarda kooperatifleşmelere gitmek. Benim söylediğimde eksik kalan şuydu. Şimdi hatırladım biraz önce. Eğer Mersis'e giriyorsunuz, Mersis, oradan şirketler kısmı var. Şirketler kısmında kooperatifi seçiyorsunuz. Kooperatifin içerisinde de Hizmet ve Dayanışma Kooperatifi. Bizim geliştirdiğimiz statü bakanlığın sitesinde var. Onu notlarımın arasında olmayan şey bu. Yani Mersis, Merkezi Sistem Kayıt Sistemi adı bunun. Oradan Google'dan giriyorsunuz. Mersis'in içerisinde şirketler çıkıyor. Şirket kurmak. Şirket kurmanın içerisinde kooperatifi seçiyorsunuz. Kooperatifin içerisinde de hizmet ve dayanışma. Hizmet kooperatifi var. O sadece emek organizasyonu yapıyor. Bizimki hizmet ve dayanışma. Bizimki ise bu şeylerin hepsi bahsetmiş olduğum biraz önce ana sözleşme olarak şeye müsait. Şuna.
Mesela Kadir Bey matbaa mı kurmak istiyor? Kurabilir. Adnan Bey inşaat mı yapmak istiyor? Yapabilir. Siz medya ile ilgili bir yatırım mı yapmak istiyorsunuz? Sözleşmeyi getirerek kooperatifin ona göre elemanlarından, hizmetlerinden yararlanarak kooperatif içinde yapabilirsiniz.
Şu anda faal değil mi kooperatif?
Evet, bizim kooperatifimiz faal. Yeni statüyü geçirdik. Öbürünün tasfiyesi halen devam ediyor.
Şu anda buradan gireceğiz galiba.
Yeni şu anda bak şuradan Mersis'ten giriyorsunuz.
Evet.
Tabii burada şey gerekiyor.
Kayıt olmanız gerekiyor galiba.
Evet.
Yani önce vatandaşlık numarası veya elektronik imza ile giriyorsunuz. Benimkini buradan girseydik benden direkt giriyor. Mersis bu. İşte kayıt sistemine giriyorsunuz. Buradan şirketler kuruluş şeyinde kooperatifi seçiyorsunuz. Kooperatif hizmet ve dayanışma. Şimdi bu Suna Hanım, mesela bizim kooperatif olur. Siz kooperatif kurabilirsiniz. Yalnız bu kooperatifin statüsü bütün kooperatif statülerinden farklı. Yani bizim 40-50 yıllık emeğimiz var bu statüde. Ve içinde her şey faiz nasıl dışlanır ve bugünkü sistemin olumsuz yanları en aza nasıl yansıtılır? Mesela hala çoğunluğa göre genel kurullarda seçim yapıyoruz. Biz çoğunluğa göre değil de mesela temsilciler olsun, şunlar olsun başka sistemlerimiz var. Kanunun emredici hükümlerine uyuyoruz. Yani içinde yine bazı yani bizim yapamayacağımız şeyler var. Ama onun dışında bir ihtiyari bahisler var orada. Orada da kendi dünyamızı kurabiliyoruz. Yani bu.
Eğer sorular bittiyse konuyu bir toparlamak istiyorum.
Benim o önerimi tekrarlayayım. Burada e-maili olan herkese biz bu tebliği yollayalım.
Hı hı.
Mail adı web sayfamızda koyarız zaten.
Bir web sayfamıza koyalım. Bir ay sonra Ömer Bey, seçimlerden sonra ilk hafta olabilir veya sonraki hafta olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bir daha biz müzakere etmek isteriz bunu. Sizlerin bu bilgiler çerçevesinde yeni bir oluşum olarak neler yapmak istediğiniz. Çünkü biz makale olarak da geliştiriyoruz bunu.
Evet, inşallah o zamana kadar biter.
Biz de yazınsal olarak mail atabilir miyiz size bu toplantıyla ilgili olarak detaylar, incelikler?
Elbette şimdi bizim şeyimize de yani bizim adreslerimize de atabilirsiniz. Siteye de atarsanız siteden bize siteye atabiliyorlar mı?
Hazırlık yapıp o bir ay sonra yapacak toplantıya öneri olarak da getirebilirsiniz.
Siteye atabilir mi? Atabilir. Atabilir diyor arkadaş.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Bakın takip edecek.
Arkadaşlar aldığım notlardan dolayı çok özet şeyleri size söylemek istiyorum. Yalnız aramızda Somalili bir arkadaşımız var. O biraz daha dikkat etsin diye.
Aa, Etopyalı.
Etiyopya.
Ütopyalı. Yanlış yazdım demek ki.
Yani gerçi Somali Etopya verebiliriz. İstiyorsa.
Etopya diyelim. Buraya Etopyalıyım.
Ama Somali bize mi oldu?
Zaten.
Suriyeli arkadaşlarımız var.
Evet, iki tane.
Ve Balkan'dan Adnan Bey ve arkadaşları var.
Evet.
Türkiye'li arkadaşlarımız var. Şu kadar bir şey söyleyeyim ki size. Arkadaşlar buyurun.
Buyurun. Buyurun buyurun gelin.
Adnan Bey siz bu yana gelin, hanımlara orada yer verin.
Hoş geldiniz.
Adnan sen şuraya yanıma gel.
Tabii tabii. Bir dakika şöyle şey yapıyorum. Ara. Şöyle.
Arkadaşlar konunun önemine binaen
Teşekkür ederiz.
Konunun önemine binaen hoş geldiniz. 30 gün sonra, yani bu belki birkaç gün sarkabilir ileri geri, bu toplantıyı daha gelişmiş şekilde tekrar yapalım. Bu bir. İkincisi,
Moldova nasıl
İslam barıştır dedi. İslam ülkelerinde kavga var. İslam barıştır diyoruz, hepimiz diyoruz İslam ülkelerinde kavga var.
Mesela
Niçin? Çünkü biz mum yakmayı bilmiyoruz. Herkes karanlığa bir hakaret ediyor. Herkes karanlığa hakaret etse de bunun sonu gelmez. Mum yakmayı öğrenmedikçe getiremeyiz. Halbuki peygamberler geldiler, aşağıdan başladılar, çözüm buldular, mum yaktılar, mum yaktılar, aydınlattılar toplumu, toplum değişti. Bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmazsak İslam ülkelerinde kan akmaya devam eder. Biz de ancak bakarız ama bir gün bize ucu da gelir bunun. Onun için ben diyorum ki bu konuyu çok önemsiyoruz. Bir bakıma ben diyorum ki yeni bir İslam medeniyeti inşası iddiası olanlar, isterse Somali'de, isterse Makedonya'da, isterse Suriye'de, isterse başka yerde. Yeni bir İslam medeniyeti inşası gerekiyor. Komünizm çöktü, kapitalizm çöktü, Kemalizm de çöktü. Bu zamana kadar Müslümanlara zulmettiler. Hala kanımız her yerde akıyor. Bu kanın durması için yeniden bir İslam medeniyeti inşası gerekiyor. Dünyanın buna ihtiyacı var. Avrupa'nın da, Asya'nın da, Amerika'nın da buna ihtiyacı var. Bu nereden çıkabilir? Bu İslam ülkelerinden çıkabilir. Bu İslam ülkelerinde düşünen adamların oluşturacağı bir şey olabilir. Mum yakma, İslam adına, İslam çözümü budur diye. İşte faizsiz sistem var ama onu söylemek de olmuyor. Onun bir sistemini kurup çalıştırmakla oluyor. Şimdi bunu niye söyledim? Bu toplantıda Süleyman Bey ve İmam Bakır Bey'in anlattıklarından ikisine de teşekkür ediyorum. Ben 37 yıldır şirket yönetiyorum. 78'de kurmuştum. Büyüyerek devam etti. Şu ana kadar 12 şirket devam ettik. 2 de kooperatif yönettim. Çok sayıda dernek, çok sayıda vakıf yönettim. Partide de bulundum. Bu anlatıların ışığında gördüm ki partiyi Kemalizm kapatıyor, malına da el koyuyor. Defalarca oldu bu. Çözüm de bulamadılar. İçinde bulunduğumuz,
Şahıslara aldılar. Şahıslar da başka partilere gitti, mahvoldular.
yani şu ana kadar parti dediğimiz en büyük sosyal sivil toplum kuruluşu diye kabul edelim. Partiye rejim el koyduğu zaman malına da el koyuyor. Bazılarını alıyor, bazıları şahıslara gittikçe alamıyor ama bu sefer de o şahısların çocuklarıyla münazara oluyor. Olduğunu gördük. En iyi adamlar dahi bu sorun çıkardı. Dernek kurduk çok sayıda. 28 Şubat el koydu, malına da el koydu. Adamlar da suçlu hale getirdi. Vakıf kurduk, malına el koydu. Hala şimdi Tayyip Bey hükümeti yeniden vermeye çalışıyor. O zaman bizim ne kurmamız lazım? Şirketlere de el konulduğunu görüyorsunuz ya da sıkıştırıldığını görüyorsunuz. O halde bizim bir çözüm bulmamız lazım. Bu İslam medeniyetinin anlaşılması, yeniden inşası için bir mum mesabesinde olması lazım. Bu mumun yandığı zaman etrafı aydınlatması lazım. Bunu çok önemseyelim. Ben 78'de şirketle başladım. Ondan önce de şirketle çalışıyordum ama 78'den sonra daha çok şirketten çalıştım.
90'dan sonra çok ortaklı şirket kurdum. Dernek yetmiyordu, vakıf yetmiyordu, parti yetmiyordu. Çok ortaklı şirket yönetiyorum 90'dan beri. 25 yıldır çok ortaklı şirket yönetiyorum. Ama faizli sisteme dayalı değil, mudaraba, İslam ekonomisindeki mudarabaya oturttuk şirketi, o şekilde yönetiyoruz. Suna Hanım biraz evvel soru sordu. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Türk Ticaret Kanunu şirketlerin içindeki münazarayı çözmeye yetmiyor. İnsanlar kavga ediyor ve birbirine giriyorlar. Ama İslam ekonomisindeki sistemler çözüyor, mudaraba çözüyor, müşareke çözüyor, murabaha çözüyor. Onun için bu kooperatifin İslami temele dayalı olması, derneğin de, vakfın da, partinin de, şirketin de çözemediğini, Türk Ticaret Kanunu çözebilir.
Bir de takip.
Bu bizim için bir mum olabilir. Onun için hepinizin buna bir dikkatini çekiyorum tekrar. Şimdi bakınız, gerek Türkiye'nin dışındaki arkadaşlar, gerek Türkiye'nin içindeki arkadaşlar buna bir daha hassasiyet göstersinler. Çünkü 1800'ün ortalarında İngiltere'de Yahudilerin kurduğu bir kooperatif İsrail'in temelini atmıştır. Bakın tekrar söyleyeyim, bunun nasıl kurulduğu projesi de bende var. Mailden gönderebilirim size. Yahudiler nasıl kurmuşlar? Onun da bir projesi var. Ben hayret ediyorum şimdi buna. O projeyi 75'li yıllarda Mehmet Zahid Efendi Hazretleri bir ziyarete gittiğimde Yahudiler İngilizler şöyle teşkilatlanmıştı diye kendisi anlatmıştı. Ben de kaleme almıştım. Şu anda var bende. İsrail'in temelini öyle attık. Ama bir yapı bir kooperatiftir. Ve bütün Yahudiler ortaktır. Her Yahudi yeni ortak bulmaktadır ve ekonomiden girmişlerdir. 4 ana maddeyi satın almışlar. İngiltere piyasasına hakim olunca o parayla işte başka şeyler yaptılar. Bugün bizim buna ihtiyacımız var. Müslüman milletlerin tamamının buna ihtiyacı var. Niye? Her ülkede Müslüman milletler eziliyor. Niye? Birlik değil. Birlik olamıyoruz biz. Şirketlerde olursa kanunlar çözmüyor, kavga ediyoruz parayı bölüşmede. Derneklere el koyuyor, vakıflara el koyuyor. Partide başka dalaveralar oluyor. Dalaveranın olmadığı bir şey bulmamız lazım. Ve orada dayanışmayı ve yardımlaşmayı ön plana çıkartmamız lazım.
Ön plan çıkar.
Türkiye'de, koca Türkiye'de masonlar hariç 10.000 kişinin üzerinde örgütlenmiş yapı yok.
Yok. Evet.
Roterler 7500 kişi, Lionslar 5500 kişi. Örgütlendikleri için 80 milyonun üzerinde hükümleri var. Örgütlendikleri için. Biz bu kafalarımızı çalıştırmamız lazım. 3000'de o üstad masonlar var şeydeki, büyük locanın adamları var. 15.000 kişi örgütlenmişler, entegre çalışıyorlar ve Türkiye'de 80 milyon Müslüman milletin üzerinde boza pişiriyorlar. Biz 15.000 kişinin üzerinde örgütleme şeması bulamadık daha. Bulabilirsek, bunu yapabilirsek bu üzerimizdeki baskıları biraz kenara atabiliriz. Çünkü bugün sivil toplumun gücü ötekilerin gücünün önüne geçti artık. Bunu siz de görüyorsunuz. Sivil toplum çok önemli. MÜSİAD'ın 5000 üyesi varken başka bir MÜSİAD var karşımızda. MÜSİAD'ın 2000 üyesi varken başka bir MÜSİAD var idi. 80 kişilik TÜSİAD Sermaye de kullanarak neler yapıyor? Ama 80 bin kişilik örgütlenmemiş İslami yapılar, cemaatler şu an yapamıyor bir şey. O zaman bizim çok sağlıklı bir örgütlenme şekline, dayanışma şekline, yardımlaşma şekline ihtiyacımız var. Şimdi bizim aramızda mücadele eden arkadaşlar birisi mağdur oluyor, ölüyor adam, çoluğu çocuğu yetimi kalıyor, dayanışma yok. Ancak suni, kişisel, bunun da kurumsal hale gelmesi lazım. O zaman bizim gerçekten bir sisteme ihtiyacımız var. Öyle bir sistem ki bunu bir mum gibi düşünürsek, bunu yaktığımız zaman etrafı biraz aydınlatacak. Sonra barış içinde olacak, sonra dayanışma içinde olacak, sonra yardımlaşma içinde olacak. Sonra kendi ülkemizde şu muazır Mason teşkilatı bir teşkilatların üstünde bir sosyal yapısı, sosyal gücü olacak. Belki bu diğer ülkelerde de böyle olacak. Belki Suriye'de de bugün Müslüman kardeşlerimiz 15 bin kişi, 20 bin kişi dayanışabilen, birbirini tanıyan, gören, yardımlaşan bir yapıları olsaydı bu zulme karşı koyabilirlerdi. Ama şimdi koyamadılar. Binlerce grup oluştu şimdi bak. Buradan Batı bizi fena, fena hale getirdi. Batı bizi benzetti iyice. Bundan kurtulmamız için de böyle bir sisteme ihtiyacımız var diye düşünüyorum ve size söylüyorum. Yeniden bir medeniyet inşasına tam zamanında tam ihtiyaç var. Neden? Kapitalizm, komünizm de çöktü. Daha kimse de çare bulamıyor. Herkes de bir zorluk içinde. Bütün İslam ülkeleri de zorluk içinde. Yeniden belki bir yerden bir mum yakmak bu kooperatif sistemi olabilir. Burada çözüm de üretilebilir. Arkadaşlar da çok güzel izahlarda bulundular. Devam edeyim şimdi biraz. Derneklerin vakıfların halinde söyledim size. Aldığım notlardan söylüyorum. Çok ortaklı şirketlerde de buna benzer bir durum var. İslami değerlere dayalı, mudarabaya, müşareke dayalı olursa. Ama Türkiye'de çok ortaklı şirket kuruldu. TC'ye göre kuruldu. Türk Ticaret Kanunu'na göre. O yürümedi. Kavga sebebi oldu ve ileri gitmedi. Dünyada da Türkiye'de de şirketlerin ömrü 10 sene. 10 seneyi geçen şirketler istisna şirketler. Ama bizimkilerden çok az geçen var. Henüz bunları yapamadık. Yapabiliriz. Belki bunu kooperatifle yapabiliriz. Türkiye'de konut kooperatifi içinde bulundum ben. Hala bulunuyorum. İş yeri kooperatifinde bulundum. Hala bulunuyorum. Çok küçük sermayeleri koyanlar şimdi çok büyük sermayelere sahip oldular. Çünkü kooperatifleri gerek konut gerek iş yeri kooperatiflerini devlet arsa vererek destekledi. Özal zamanında çıktı, çok kooperatif kuruldu, devlet arsa verdi. Zamanında verdiği arsanın metresi 1 liraydı. Şimdi arsası 1000 dolar. Sade arsadan düşünün. 1 lira taksitle arsa verdi iş yeri kooperatiflerine. Ben şu anda bir kooperatifin üzerinde oturuyorum. 134 dönüm arsası var. 1 liraydı zamanda taksitle. Şimdi 1000 dolardan fazla. Üzerine bina da yapıldı. Yani demek ki bu tür yapılar da var. Haberimizin olması ve istifade etmemiz açısından onu da bir işaret etmiş olayım. İngiltere'de Yahudiler devletin zulmüne karşı çözüm, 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 çözüm aramışlar, bulamamışlar. Sonunda 5 Yahudinin toplanıp kurduğu bir kooperatif yapısına her yeni Yahudi'yi üye ediyorlar. Kooperatiflerde üye var.
Ama derneklerde bir sürü üye olduğu zaman, birkaç bin üye olduğu zaman çözümsüz kalırsınız. Vakıflarda çok büyük üye yapamazsınız. Partilerde çok büyük üye olabilir. Ama kooperatiflerde çok büyük üye yapabilirsiniz. Buna çözüm bulabilirsiniz. Üye yapmışlar. Her üyenin bugün partilerde bile görevi yok. Her üyenin partilerde görevi yok. Üye oluyor, gidiyor. Kooperatiflerde de öyle. Ama orada her üyeye, üye olduğu yere yılda en az bir kişiyi daha üye etme görevi vermişler. Her üye hanımını, çoluğunu, çocuğunu üye etmek zorunda kalmış. Her üye üyelik bedeli, küçük bir bedel ödemek zorunda kalmış. Ama o tepedeki beyin takımı onunla İngiltere'de tuz, şeker, yağ, un piyasasını ele geçirmişler. Ve kepenkleri kapattıkları zaman İngiliz parlamentosu onlar hakkında yeni kanun çıkartmak zorunda kalmış. Kooperatifle, dayanışmayla ve gizli, hiç kimse de bilmiyor, ses seda yok. 3-5 maddeleri var, onu halletmişler. Bugün biz böyle yapılara ihtiyaç hissettiğimizi ben açıkça görüyorum ve söylüyorum. O halde biz neden böyle bir şey yapmayalım? Arkadaşlar söylediler ki dünyada ne kadar çok kooperatif varmış ve 570 bin üyesi olan varmış. Bugün Türkiye'de gerçekten Galatasaray, Fenerbahçe kulüpleri top heyecanıyla milyona yakın insanları üye ediyorlar da biz İslam davası adına, dayanışma adına, yardımlaşma adına, kardeşlik adına henüz daha 10 bin, 20 bin kişiyi üye edemediysek bu bizim için ne kadar büyük ayıptır. Bu bizim için, o zaman bizim idare edin.